Hemen. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Merve Bölen bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Merve Hanım. Bugüne dair yavaş yavaş haftayı da
Günaydın.
Bugün amber rengiyle Merve, çok güzel bir amber.
kapatıyoruz. Çok güzel olmuş ama gerçekten.
Saçları, kıyafeti.
Evet.
Şu borsanın rengini de kırmızıdan ambere çevirebilecek mi bakalım.
Hadi bakalım.
Dinliyoruz.
<laughs>
Teşekkürler, iyi yayınlar. Dün bildiğimiz üzere Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu piyasa beklentilerine paralel olarak politika faizini 100 baz puan indirerek %39,50 seviyesine düşürdü. Bu adım özellikle Merkez Bankası'nın dezenflasyon sürecindeki yavaşlama karşısında bir miktar daha temkinli bir politika izlemeye başladığına işaret eder nitelikte. Keza faiz indirimlerinin hızını düşürerek fiyat istikrarı konusunda da daha dikkatli bir duruş sergilediğini söyleyebiliriz. Özellikle karar metni dikkat çekiciydi. Burada dezenflasyon sürecinin yavaşladığı vurgulanırken özellikle gıda fiyatlarındaki artışın enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları kanalıyla risk oluşturduğuna dikkat çeken söylemler vardı. Merkez Bankası önümüzdeki dönemde de sıkı para politikası duruşundan taviz vermeyeceği mesajını korumuş oldu diyebiliriz. Bu nedenle Ekim ve Kasım ayı enflasyon verileri 11 Aralık'ta yapılacak bir sonraki PPK toplantısındaki faiz indiriminin boyutunu belirleyecek ana unsur olacak diyebilirim. Dolayısıyla burada 11 Aralık'ta yapılacak bir sonraki PPK toplantısında faiz kararının yönünü belirleyecek en kritik unsur önümüzdeki 1,5 aylık dönemde açıklanacak olan enflasyon verileri ve buna dair beklentiler olacak. Bu süreçte de özellikle Ekim-Kasım ayı enflasyon rakamlarını göreceğiz. Bunun haricinde portföy ve rezerv hareketleri yine keza önemli olacak. Ayrıca 7 Kasım'da yayımlanacak enflasyon raporundaki yeni tahminler ve yönlendirmeler de piyasanın takibinde olacak diyebilirim. Bu doğrultuda bir miktar baktığımızda aslında metin üzerinde de yani biraz daha böyle güvercin görünümlü şahin bir metindi diyebilirim aslında çok net olarak. Borsa İstanbul cephesine baktığımızda da endeks bu hafta bir miktar olumlu seyrediyor. Önceki gün 10.500 direncinin üzerinde tamamlamasının pozitif olduğunu konuşmuştuk. Bu açıdan da açılışta 10.600 direncinin aşılmasıyla güç kazandığını gördük endeksin. Faiz kararı sonrasında da gelen sınırlı kar satışları gördük. Buna rağmen pozitif seyri koruduğunu da takip ettik ve günü %0,5'lik bir artışla 10.608 puandan kapattı. Burada da dünü 10.600 üzerinde kapatmamız kısa vadeli olarak olumlu okunabilir.
Teknik açıdan baktığımızda kısa vadede endeksin alçalan trendi yukarı kırması bir miktar toparlanma eğilimini güçlendirmiş durumda. Burada 10.500 desteğini dün de vurgulamıştık, hafta içerisinde de vurgulamıştık. Bunun üzerinde kalındığı sürece bu görünüm, pozitif görünüm korunabilir. Bugün keza CHP kurultay davasına ilişkin olumsuz bir haber akışı gelmemesi halinde Borsa İstanbul'un haftayı pozitif bir görünümle tamamlamasını bekleyebiliriz. Yukarıda da ilk etapta 10.700 ve 10.780 seviyesi ilk önemli direnç seviyemiz olarak izlenecek. Burada bugünün önemli gündem başlığı CHP'nin kurultaylarının iptali istemiyle açılan dava olacak. Duruşmanın saat 10'da başlaması bekleniyor. Burada tabii ki siyasi belirsizlik bir süredir Borsa İstanbul üzerinde baskı yaratır nitelikte. Özellikle siyasi ve yargısal konulara dair gelen haber akışlarına hassasiyetin yüksek olduğunu seyrediyoruz. Gelen bu tarz haberler karşısında gördüğümüz kar satışları üzerinden. Burada keza davanın ertelenmesi veya olumsuz bir karar çıkmaması halinde kısa vadede endekste bir miktar rahatlama görebiliriz. Keza burada baktığımızda Borsa İstanbul'da hafta başından bu yana süren bir tepki yükselişinin zirve noktasına gidip gitmeyeceğine bu davanın sonucu da bir miktar etkili olacak gibi duruyor. Burada davanın ertelenmesi ya da konusuz kalması durumunda bu tepki hareketi dediğim gibi 10.780 hatta 10.970 üzerinde, 780 üzerinde de buralar var. Buralara doğru bir hareket görebiliriz. Ancak burada olumsuz bir gelişme olması durumunda ya da beklenmedik bir gelişme, piyasanın beklemediği bir gelişme olması durumunda da ilk etapta 10.400, 10.265 ve altta 10.000 seviyelerine kadar geri çekilme riski olduğunu da söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Küresel tarafa da baktığımızda bugün özellikle Amerika tarafında açıklanacak enflasyon verisi federal hükümetin kapanması nedeniyle ertelenen bir veriydi. 29 Ekim'deki FED toplantısı öncesinde para politikası beklentilerini şekillendirecek en kritik gelişme olacak diyebilirim.
Merve Bölen, kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık.
İyi hafta sonları diliyoruz.
Güzel bir hafta sonu diliyoruz sizlere. Sağ olun.
Sağ olasın.